Çok teşekkür ediyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulillahi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Biz adım attık. Onlar yaptılar. Biz sadece geldik. Onların bıraktıklarını yönetmeye çalışıyoruz. Genel merkezimizin de yardımıyla. Bizim 22 tane okulumuz var. Orada BYK'sına misafir olmuştum.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. صدق الله.
Camilerimiz var. Geçen Kemal Bey de gelecek diye biz iki tane minare izni aldık. Minareler cebinden çıkardı verdi. İşte siz böyle hayra sebep olan ve hayır köle de olsa onu dinle ve itaat et. Bu dinleme, bu itaat Allah rızası içindir.
İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları olarak 50 yıldır, yarım asırdır bulunduğumuz ülkelerde Avustralya'dan Kanada'ya nerede olursak olalım gündemimize neyi aldıysak, gündemimize neyi koyduysak o sahada Allah'a hamdolsun zirveyi hep beraber yakalamışızdır. Başkanlık Divanımızın kararıyla ve İGMG yönetmeliğimizin gereğiyle bir dönem için Köln Bölge Başkanlığımıza Selahattin Demirci Beyefendi getirilmiştir. Bölgemiz ve camiamız için hayırlı ve mübarek olsun. Allah hayırlı mübarek etsin. Cenab-ı Hak mahcup etmesin inşallah. Bölgemiz değerli kardeşlerim, bundan sonra bölge başkanımız Selahattin Bey'e emanet. Selahattin Bey de sizlere emanet. Ayrıca yavrumuz geleceği inşa edecek olan mücahit mücahide kardeşlerimiz buralarda eğitiliyor, yetişiyor ve topluma inşallah faydalı birer insan olmak için hocalarımız aynen bir nakkaş gibi bunları işliyor.
Rabbim bize bu görevi 3 sene önce nasip etti. Elhamdülillah iyi bir yere getirdiğimizi düşünüyorum. Arkadaşlara teşekkür ediyorum. Başta şube başkanlarına, sonra da BYK'mıza.
Aldığımız yerden bir nebze yükselttik. İnşallah bundan sonra da bölge başkanımız Selahattin Hocam devam edecek. Kendisine başarılar diliyorum. Beni biliyorsunuz, ben biraz sulu gözümdür. Benden yana helal olsun. Birilerini kırdıysam da affolsun diyorum. Zaten biz buradayız.
Çok kıymetli BYK'larımız, şube başkanlarımız, hanımefendi kardeşlerim. Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun ki İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları çatısı altında bizleri buluşturdu. Yıl 1997. Geldiğim gün Aliyyül Murtaza Camisi'nde göreve başladım. Ve bugüne kadar teşkilatımızın çeşitli birimlerinde görev aldım. Öncelikle Rabbimin takdiri ve sizlerin teveccühü, genel merkezimizin de görevlendirmesiyle talebim olmaksızın bu güzel görev, bu yüce görev şahsıma tevdi edildi. Rabbim utandırmasın. Cenab-ı Hak yardımcımız olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Allah mübarek etsin.
Allah bu birliklerimizi, beraberliğimizi daim kılsın inşallah.
İnşallah.
İnşallah.